Bugün sizi geleceğin belki de en gizemli ve en heyecan verici mesleklerinden birine götürmek istiyorum. Veri filozofları. Evet, yanlış duymadınız. Gelecekte verilerle ilgilenen ama onları sadece sayılar olarak değil, insanlığın kaderini şekillendiren işaretler olarak gören bir meslek grubu ortaya çıkacak. Tarih boyunca insanlık bilgiyi anlamlandırmak için hep arayışta oldu. Mağara duvarlarına çizilen resimler bir tür veriydi. Orta Çağ'da kaleme alınan kronikler bir başka veri kaynağıydı. Bugün ise sosyal medya paylaşımlarından tıpta yapılan genetik testlere, uyduların çektiği görüntülerden alışveriş alışkanlıklarına kadar her şey dev bir veri yığınına dönüşmüş durumda. Ama işte tam da burada devreye veri filozofları girecek. Onlar yalnızca bu verileri analiz etmekle kalmayacak, aynı zamanda onların insanlık üzerindeki anlamını, etik boyutunu ve geleceğe dair ipuçlarını yorumlayacaklar. Düşünün, her gün milyarlarca veri üretiyoruz. Telefonlarımızda attığımız mesajlar, internette yaptığımız aramalar, izlediğimiz filmler, hatta yürürken attığımız adımlar bile birer veri. Bu veriler şirketler tarafından toplanıyor, devletler tarafından izleniyor, bilim insanları tarafından işleniyor. Ama asıl mesele şu, bu veriler insanlığın geleceğini nasıl şekillendirecek? Veri filozofları işte tam da bu sorunun cevabını arayacak. Onlar matematikçiler gibi sayılarla, sosyologlar gibi toplumla, filozoflar gibi anlamla uğraşacak. Yani aslında üç mesleğin birleşiminden doğan yepyeni bir meslek olacak. Bir veri filozofu, bu algoritma neden böyle sonuçlar üretiyor? Bu sonuçlar toplumun adalet duygusunu nasıl etkiliyor? Bireylerin özgürlüğü için nasıl bir risk oluşturuyor? Gibi soruları soracak. Bir başka açıdan bakarsak, veri filozofları aslında geleceğin vicdanı olacak. Çünkü veri yalnızca bilgi değil, aynı zamanda güçtür. Ve güç her zaman etik soruları beraberinde getirir. Örneğin bir yapay zeka sizin kredi başvurunuzu onaylamadığında bu kararın arkasındaki veriler neye dayanıyor? O veriler doğru mu, eksik mi, adil mi? İşte bu soruları inceleyecek kişiler veri filozofları olacak. Veri filozoflarının rolü yalnızca etikle sınırlı değil. Onlar aynı zamanda insanlığın geleceğini de öngörmeye çalışacak. Bugün elimizdeki veriler bize hastalıkların hangi bölgelerde yayılabileceğini, iklim değişikliğinin hangi sonuçlara yol açacağını ya da toplumların hangi yönde evrileceğini gösteriyor. Ama bu verilerin ardındaki büyük resmi görmek yalnızca teknik bir analiz değil, derin bir düşünme becerisi gerektiriyor. İşte burada felsefenin rehberliği devreye giriyor.
Belki de gelecekte en önemli tartışma şu olacak: İnsan verilerle tanımlanabilir mi? Yani bir insanın davranışları, alışkanlıkları, genetik bilgileri ve sosyal hayatı tamamen sayılara dönüştürüldüğünde biz hala o insanın ruhunu, kişiliğini ve özgünlüğünü anlayabilir miyiz? Veri filozofları bu sorunun peşine düşecek. Çünkü insanın anlamını sadece matematikle açıklamak mümkün değil. Ayrıca veri filozofları toplumların dijital çağdaki özgürlüklerini de sorgulayacak. Her hareketimizin kaydedildiği bir dünyada mahremiyetin sınırları ne olacak? Verilerin sürekli izlendiği bir toplumda bireyler gerçekten özgür mü olacak? Yoksa görünmez bir gözetimin altında mı yaşayacak? Bu soruların cevapları yalnızca teknik değil, aynı zamanda felsefi tartışmalar gerektiriyor. Veri filozofları aynı zamanda sanatla da ilgilenecek. Çünkü sanat da bir tür veri işleme biçimidir. Bir resim, bir müzik, bir şiir aslında insanın iç dünyasının veriye dökülmüş halidir. Belki de gelecekte veri filozofları, yapay zeka tarafından üretilen sanat eserlerinin anlamını yorumlayacak. Bu gerçekten bir sanat mı yoksa sadece algoritmaların ürünü mü sorusuna yanıt arayacaklar. Gördüğünüz gibi dostlar, veri filozofları yalnızca geleceğin bir mesleği değil, aynı zamanda insanlığın vicdanı olacak. Onlar verilerin ötesinde anlam arayacak, teknolojinin getirdiği gücü sorgulayacak ve insan olmanın değerini hatırlatacak. Belki de gelecekte bir toplumun gelişmişliğini bilim insanlarının ya da mühendislerin sayısıyla değil, veri filozoflarının rehberliğiyle ölçeceğiz. Bu tarz içeriklerin devamı için desteğiniz çok önemli. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda en ilginç bulduğunuz düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü gelecek anlattıkça yaşar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.